Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber LoL serisinde devam ediyoruz. Bugün ormanda Mundo oynayacağız. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum ama biraz karışık, tuhaf, değişik bir video olacak diye tahmin ediyorum. What? Adam çarp attı. Tamam, çarp attıysan kardeşim ormanı salıyorum ben. Bu adamın ben şeyini böleyim. Nedir onun adı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Devam edeceğiz. Beraber kasarız burada. Kafasına kafasına vuracağız. Güzel. Heh.
Nagakeburos her yerde.
Kaçmıyorum. Gördüğünüz gibi ilk kanı aldık. Devam et, gebersin orada. Adam gitmiş arkadaşlar, çarp almış gördüğünüz gibi. Çarpla bizim orman canavarını kesti. Daha ne diyebilirim ki ben böyle durumlarda tabii tilt oluyorum aşırı bir şekilde. Bakacağız. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz arkadaşlar. Bizim amacımız, adam TP'sini kullandı hemen. Maşallah. Biz orman kesmeye devam edeceğiz. Karşı orman bizden tabii daha güçlü. Şöyle güçlü. Adam bizden önce aldı zaten. Ne alacaksa kopardı. Devam edeceğiz. Biz şu kuşları falan alalım. Hızlı bir şekilde. Bu bunu burada tokatlarsa alır belki de, bakacağız. Şöyle bir toparlayalım abi şurayı. O öldü zaten. Bir şey kalmadı. Şurayı bir tamamlamamız lazım. Gayet iyi. Yalnız bizim tabii vuruş gücü biraz öldürdü artık, öldü.
Q fullleyeceğiz öncelikle. Bu arada arkadaşlar biraz sessiz kaldım ama tabii Yasuo'nun benim gidip mavimi alması beni biraz sinirlendirdi. O yüzden çok fazla sesimi çıkarmadım ama güzel. Gördüğünüz gibi gank yedi adam 4 level. Biz de çok geride değiliz. Şöyle yapacağız. Öncelikle 1500'e şunu almamız lazım tabii. Şöyle yapalım. Ya da ne yapsak? Şundan mı alsak? 350 can, 200 artı taban puan yenilenmesi diyor. Biz şöyle yapalım. Yetenek hızı ve can yenilenmesi yapalım ki devam edelim.
27 farklı tıp diplomasına sahip Mundo her derdinize deva olacak.
Adama gitmemiz lazım. Bu da tabii orada gank yedi. Bu kırmızımı çaldı zaten. Değişik bir durum. Herhalde muhtemelen pardon mavimi çaldı. Enteresan bir durum. Umarım ezer onu da. 6 level olmuş. Devam edeceğiz. Gragas nerede bilmiyorum.
Uslu hastalara şeker.
Durumlar karışık ya.
Yok yok.
Nereye gittin sen? Şimdi bak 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 bu şimdi baitliyor. Adam kaçtı zaten.
Ne tarafaydı? Yok yok. Orası değil.
Güzel. La oğlum yardım etsene. Allah Allah. Enteresan bir durum ya. Gragas 4 level bu arada. Benim şu şeyi almam lazım.
Derhal 100.000 milyon damla iyileştirme suyu.
Şurada adamlar. Ben şunları bir temizleyeyim de. Şimdi vuralım şöyle.
Gençler.
Gayet iyi, güzel. Tekrardan tabii Q fullleyeceğiz.
Başka
Güzel, bunu da aldık. Maviye gideceğiz. Maviyi alacağız. Aa, bir saniye, scuttle almam lazım. Gragas hazır gitmişken burada olabilir tabii, o da var.
Mundo'nun canı hiç yanmaz ki.
Bunu ben almam lazım ya. Ne oldu? Yasuo bayağı kastı.
Rıza kağıdı imzala.
Tamam, onu da aldık.
Şöyle devam edelim. Şunu biraz kafasına vurduk arkadaşlar. Burayı ittirmeye çalışıyor. Ben şöyle gelsin. Gel hadi gel. Şunu alayım, 6 olayım. Tamam, yeterli benim için. Ya bak şimdi. Aa, güzel güzel. Ne oldu? Gene onda kaldı. Güzel. Onun da babayı aldı başına. Tövbe estağfurullah. Çıkması lazım. Çarpın gelmesine 28 saniye var. Buralar sıkıntı arkadaşlar. Gayet iyi, güzel. O da güzel. Yalnız adam can çalma mı aldı? Ne yaptı anlamadım da. Gayet iyi, güzel. Ona bir hasar verdik. Gayet iyi bir hasar verdik arkadaşlar. Heh, güzel. Ben şu canımı alırım abi şuradan. Lan vur. Vursana. Ya bizim hatamız arkadaşlar. İtem almadık. Adam kastı burada. Ben şöyle yapacağım. Ah be kardeşim be. Yapmasan onu iyi olacak da. Ha gel. Kafayı yedi. Gayet güzel, sağlam yedi. İşte bunları nasıl alacağız şimdi bakacağız. Gayet güzel. Tekrardan Q fullüyoruz. Şurayı bir ittirelim abi hızlıca. Şimdi şuraya bir atalım abi. Bir cam basalım. Buralarda olabilirler.
Adamlar tekrardan mid'e gelecek de. Ya Allah'ım, görüyorsunuz işte arkadaşlar. Ben daha ne diyebilirim ki size? Daha ne diyebilirim? Kırmızıyı çalmış gelmiş, bir de benim kırmızıyı çalmaya çalışıyor.
Çaresi mi?
Enteresan bir durum işte. Yani alırsın. Öyleydi zaten.
Kesiyor.
Devam edeceğiz. Bizim amacımız burada kasılmak. Biraz zor olacak ama Yasuo'ya karşı.
Kan örneği.
Adam orada şeyi bıraktı. Tapı bıraktı. Şu an bota geldi arkadaşlar. Ne kadar akıllıca değil mi? Çok akıllıca. Bakacağız.
Mundo'nun beyin makasını
Güzel. Çok iyi.
Mundo bunu neden mi istiyor? Halk için
Bana yardım edin abi. Şu şeyi alalım biz. Şunu almamız lazım. Sıkıntılı yoksa. Yasuo gelip çarparsa niye kardeşim her şeyi çalıyorsun ya, bunu da çalsana. Ben kuşlara doğru gidiyorum. Şuraya bir totem bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle şuraları bir alalım. Doğruca mavi falan da alacağız. Orayı alması güzel oldu ama ezilmezse iyi. Bakacağız. Toparlamaya çalışacağız arkadaşlar.
Aa, merak etme. Elimi yıkadım.
Şuraları bir alalım. Şimdi bunlar alamet için gidecek. Bakın bu şeyden özeniyor. Gördüğünüz gibi bunu Yasuo gibi oynayan vatandaşlar genelde böyle işte. Yani görüyorsunuz. Bu adam inşallah banlanır. Bu adama çünkü banlanması için her şeyi yapacağım. Raporlayacağız arkadaşlar. Adam bayağı yedi de. Gel. Hadi gel. Kule altı gel. Hadi. Hadi gel bakayım. Kule altını savunacağım.
Adam çıkıyor abi, ben ne yapayım? Benim çıkmam lazım. Yani yerle bir olur tabii. Gidip öldükten sonra sürekli yer olur tabii. Yerle bir olur. Gel.
İlaç saati.
Nereye kaçtın? Burada. Hadi. Hadi. Ya abi ya, böyle bir şey olamaz ya. Lan şunu alın, şunu şunu. Helal be, hele şükür. Hele şükür bir işe yaradılar arkadaşlar. Devam edeceğiz. Adam Yasuo midi yarmış. Bakalım neler olacak. Şu an midi yarıyorlar. Adam gitti şeyi aldı ya. Vay arkadaş, böyle bir şey olabilir mi? Benim bunu almam lazım.
Ameliyat var.
Bana kimse yardım etmiyor niyeyse. Çıkmam lazım buradan.
Mundo eski duvarları yastıklı olanı.
Yasuo orayı yardı. Adam maçı bitiriyor. Bunlar burada savaşta ya. Manyak herhalde. Yapacak bir şey yok. Biz devam edeceğiz. Şöyle can alalım. Devam edelim. Ölecek. Onun şansı yok.
Ne?
Ben şu ejdere doğru, ejdere diyorum pardon. Şeye doğru bir gideyim. Şunu alabilirsek iyi olacak da tutarsa Sylas iyi olacak da. Ben şu maviye gideyim de şu Yasuo hayvanla bunu kaptırmayalım.
Sağ ve Piltover'daki insanlara yardım ediyor Mundo.
Sınır tanımayan Mundo.
Devam edelim. Bunlar alamet açacak muhtemelen de burayı yarmak için. Aynen ondan. Güzel. Benim biraz kasılmam lazım. Çünkü kasılamadık da adam akıllı. Bizimkiler midde cacık olacak. Fight'ı alırlarsa sıkıntı arkadaşlar. Ağır sıkıntı hem de.
Mundo'nun beyin makasını gören oldu mu?
Gel kanka.
Günde iki kere.
Kes. Kes hadi kes. Güzel. Güzel. Güzel toparladı orayı.
İnsanlara yardım ediyor. Sınır tanımayan Mundo.
Orayı biz alamadık ya. Olmadı. Şu Brand'i almamız lazım. Ha, çıkman lazım. Aa, olmadı. Adam gayet güzel oldu abi. Güzel oynadı. İlah sindiren almış.
Bu işe elimde bir kemik testeresi ve hayallerimle başladım.
Şöyle bir almam lazım burayı. Şunları keselim abi. Bunlar bizim için para.
Mundo istediği yere gider.
Ben burayı ittireceğim abi. Gayet iyi. Güzel bir şekilde şuraları almam lazım. Ben şu ejdere doğru bir gideyim. Bakayım hele ne var.
O yedi pasta.
Gayet güzel. Gragas ah be kardeşim, orada ölmeseydiniz iyiydi.
Bir rakip katledildi.
Lan gel şuraya. Oğlum gelsene. Pink mi var, ne var, ne oldu? Ne oluyor bu oyunu anlamadım ya. Enteresan, değişik.
Bir sihirdar tekrar
Allah Allah. Adamlar FF verdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maç biraz sıkıntılı geçti ama umarım beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.